İyi ki insani yardım çalışanıyım dediğim an 7 aylık yüksek riskli bir gebenin hastaneye ulaşımını sağladık. Vakanın sevincini dünyaya gelen kızına adımı vermesiyle yaşadık.
Otizmli bir çocuğun annesinin oğlunun ilk defa toplum tarafından dışlanmadığını, onu uzun zamandır bu kadar mutlu görmediğini söylemesiydi.
Toplumsal cinsiyete dayalı şiddet mağduru bir kadının 9 yıl aradan sonra denizi görüp mutluluktan ağlaması beni derinden etkilemişti.
Haklarımızı öğrendim, yeni arkadaşlar edindim.
Cinsel yönelimini hastalık olarak tanımlıyordu. Ancak aldığı desteklerden sonra reddedilme gibi duyguların yerine sevgi, şefkat ve en önemlisi de kabul yerini aldı.
Bir danışanımızın doğumunun başladığını fark ettim. Bütün süreçte yanındaydım. İyi ki yanımdasın, şu an kendimi yalnız hissetmiyorum dedi.
Kendim de genç bir mülteci olarak iyi ki insani yardım çalışanıyım diyorum.
Yeni doğan bebeğini hastaneden teslim alamayan bir erkek danışanımız vardı. Bizim destek vermemiz sonucunda o babayla bebeğin kavuşma anında çok mutluluk duyduğumu fark etmiştim.
Bir sorun vardı. Hızlandırılmış eğitim programına ve okula kayıt oldu.
وقتها طلعت مستفيدة وقالت إنه هاي أول مرة بتمسك فيها قلم، وأول قلم تلوين، وأول مرة بتلون. كانت هاي من أكثر اللحظات اللي أثرت فيني.
Biz mevsimlik tarım işçilerine ziyarette bulunuyoruz. 19 yaşında bir kadınımız benden korunmayla ilgili yardım istedi. Korunma yöntemlerini anlattık. Buradan mutlu bir şekilde teşekkür ederek ayrıldı.
و کمک اینا باعث شد که من نه تنها به خودکشی فکر نکنم، بلکه خیلی امیدوارم به آینده و تلاش می‌کنم به هدفم برسم.
Şiddete uğramış bir kadının güçlenmesine ve dönüşümüne şahit oldum. Kendisine yeniden bir hayat inşa etti.
Burada eğitimlerle yeni insan tanıdım, arkadaşlar edindim. Ondan çok sevindim.
Çocuğun gelip bize teşekkür edip sarılması, ben de iyi ki insani yardım çalışanıyım mutluluğunu yaşattı.